Merhabalar, Psikoloji Günlüğü'nün 3. gününden herkese selamlar. Bugün de artık terapi ekollerine ve kuramlarına böyle ufaktan bir giriş yapalım. 5 tane ekolden bahsetmeyi planlıyorum bugün sizlere. Hadi psikanalitik kuramla başlayalım. Psikanalitik kuram, Freud'la başlayan Adler, Jung ve diğer psikanalitik kuramcılarla gelişmeye devam eden bir serüven. Burada ruhsal aygıt kavramından bahsetmek mümkün ki id, ego ve süperegoyu çağrıştırır bizlere. Id daha çok dürtülerimizle, dürtüsel ihtiyaçlarımızın karşılanmasıyla ilgiliyken bunu böyle her istediği olması için yaygara koparan yaramaz bir çocuk gibi tarifleyebilirsiniz. Ego biraz daha dengeyi bulmaya çalışan bir savaşçıdır. Süper ego ise bize neyi isteyip neyi istemeyeceğimizi anlatmaya çalışan bir sınır, kural, çerçeve idir. Ve böyle tarifleyince belki aklınızda hemen çağrışmıştır. Bir ebeveyn tablosu çizer süper ego bize. Yani süper egoyu ebeveynlerimizin tavırlarından, tutumlarından alırız ki onların kuralları, sınırları ve çerçeveleridir. Ego, id ile süperego arasındaki dengeyi sağlamaya çalışır ki id açlık, susuzluk, cinsellik gibi tüm dürtüsel ihtiyaçların hemen karşılanmasını isterken süperego da hayır bunu yapamazsın, işte şu an sofradayız ya da şu an böyle davranamazsın gibi kuralları içerir ve ego ikisini de dengelemeye, ikisinin de dediğini yapmaya çalışan yorgun bir savaşçı gibidir belki. Ve böyle olunca tabii süperegonun ortaya koyduğu kurallarla başa çıkamayan bazı dürtüler eğer ego dengelemekte zorlanırsa bastırılmaya itilir. Ve bastırılmış o duygular, dürtüler ve düşünceler bilinç dışında zamanla yorucu bir zihinsel mekanizma haline dönüşebilir. Hatırlayalım Freud'den, geçen videoda bahsetmiştik Anna O ile. Hipnozla başlayan serüven Anna'nın hipnozda normal hayatta söylemekten çekindiği kelimeleri ve ifadeleri kullanmasıyla beraber daha çok açık, güvenli bir terapötik alyansta konuşmaya açık bir hale dönüşünce hipnoz bırakılıp direkt konuşmaya devam ettikleri bir serüvene dönüşüyordu. Aslında psikanalitik kuramın bakış açısı da biraz böyle. Bol bol serbest çağrışımla kişi dış dünyadan getirdiği her veriyi seansa taşıyabilir. Serbest çağrışımla anlattıklarıyla beraber terapistle aralarında bir aktarım gerçekleşir. Bu aktarım genelde ebeveyn aktarımı olarak yorumlanabilir ki bu terapist de ebeveyniyle kurduğu ilişkiyi çalışma, örüntüyü çalışma imkanı versin. Ve daha sonra terapist de karşı aktarımını çalışmak durumundadır ki o karşı aktarım seansın işleyişine ket vurmasın.
Psikanalitik kuram biraz daha böyle ilerliyor. Bol bol serbest çağrışım ve bu serbest çağrışıma fantaziler, rüyalar, danışanın dış dünyadan getirdiği her şey, çocukluk, travmalar, çocukluk travmaları, rüyalar, fanteziler çalışılabiliyor. Bilişsel davranışçı terapi, öğrenme kuramları ve bilişsel kuramlarla şekilleniyor. Öğrenme kuramlarına göre ortamda bir uyarana verdiğimiz tepkiyi öğreniyoruz. Ve belli ortamlarda o uyarana verilen tepkinin öğrenme yoluyla değişmesi kabulüne dayanıyor. Bu en çok fobilerde çalışılıyor. Şimdi mesela örümcek korkusu, onu dış dünyada deneyimlediği sahnelerden baz alınarak seans ortamında o örümceğe maruz kalmak ve o örümceğe verilen duygusal ve davranışsal tepkilerin dengesinin seansa sağlanmasıyla onu dış dünyaya tekrar genellemesi bekleniyor. Bilişsel kuramlar da biraz daha algı, yorumlama, anlamlandırma becerilerine dayanıyor. Bizim ABC formülasyonuna göre olay, kişi, durum, yaşanılan şey, onu nasıl anlamlandırdığımız, nasıl yorumladığımız, nasıl algıladığımız ve duygusal ve davranışsal tepki çıktı. Duygu, düşünce, davranış. Burada aslında ne yaşadığımızdan öte belki de bunu nasıl anlamlandırdığımız daha kıymetli bir hale bürünüyor. Çünkü aslında bize zarar veren, işleyişi bozan, başa çıkma yöntemlerini olumsuz etkileyen şey o olayı nasıl anlamlandırdığımız ya da nasıl çarpıttığımız, kullandığımız bilişsel çarpıtmalar aslında o olayı nasıl anlamlandırdığımızı etkiliyor. Ve bu bilişsel çarpıtmalar düşünceleri doğururken bizim inançlarımız aslında bunlara bir çatı olmuş durumda karmaşayı yönetiyor. Burada temel inançlar demişken şema terapiye geçebiliriz. Tam da bu bilişsel davranışçı terapide bahsedilen temel inançları, o çatıdaki inançları çalışmayı hedefliyor ve bunları şema olarak adlandırılıyor. Ve şemalar bizim dünyamızda aslında zıttıyla beraber var. Tıpkı sinematografik kuramlarda ifade edildiği gibi olay çatışmadan doğuyor. İyi kötüyle çatışır, savaş barışla çatışır ve bana bir olay verir. Şemalarda zıttıyla var. Değerlik şeması, değersizlik şemasıyla, güven şeması, güvensizlik şemasıyla. Ve ben olumsuz şemanın altındayken olumlu şemanın alternatiflerini görmekten kaçınıyorum, görmekte zorlanıyorum. Çünkü aşina olduğum bir örüntü ve şemalar var, bir şema var. Değersizlik, güvensizlik, bla bla.
Onlara olan aşinalığımla olumlu şemanın alternatiflerini göremiyorum. Burada bol bol aslında çocukluk çağındaki yaşadıklarımızın izlerini günümüzde nasıl devam ettiriyoruz bunun keşfi biraz söz konusu. Dolayısıyla şema bol bol anılarla çalışıyor. Uygun olduğu takdirde danışanın getirdikleri ve o anılar yeniden şekillendirilip belki de bir parça yeniden işlemleniyor. Yeniden işlemlenme deyince de EMDR demeden geçmeyelim. Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme teorisine dayanıyor. Bu teoriye göre bizim beynimiz gelen bilgileri, duygu, düşünce, davranış, deneyim, bunları işlemleyip ve ilgili diğer deneyimlerle ilişkilendirip o ağ içerisinde depoluyor ki ihtiyacım olduğunda ben onu oradan çekip işlevsel bir şekilde kullanabileyim. Fakat travmatik bir olay ya da çok rahatsız edici bir olay yaşadığımızda bu işlemleme gerçekleşmiyor. O anı, o deneyim diğerlerinden izole bir şekilde kalıyor. Sanki böyle beyinde salınan, depolanmış bir şey canlandırabilirsiniz zihninizde. Ve o işlevsel depolanmış bir bilgi haline dönüşmüyor. Dolayısıyla ufak hatırlatıcılar, ses, bir kelime, bir görüntü, o izole olmuş anıyı tetiklediğinde sanki onu yeniden ve tekrar aynı o gün yaşamışçasına yaşamış gibi bir tepki, bir etki yaratıyor. O yüzden bu teorinin gidişatında terapinin amacı da o işlemlenmemiş deneyimi işlemlemeye yönelik oluyor. Seansa getirilen o işlemlenmemiş anıyı ya da olayı, deneyimi tespit ettikten sonra danışanın bunu anlatması, buna işte göz hareketlerinin ya da belli bedensel hareketlerin eşliğiyle beraber işlemlenmenin kolaylaşması. Önce o anıya karşı duyarsızlaştıktan sonra kişinin duygusal tepkileri yeniden işlemleme ile olumlu bir şekle dönüşmesi. Şu örnek sıklıkla kullanılabilir belki. İşte ben aptalım, ben başarısızım, ben zaten yapamam yerine daha olumlusu ben elimden gelen her şeyi yaptım gibi. Bir de Gestalt teoriden bahsetmek mümkün. Gestalt kuramdan. Son olarak da ona değinelim. Gestalt'ın temel cümlesi de bütün parçalardan oluşur ama parçaların tek tek bileşiminden daha fazlasıdır. Burada en çok işte kelime örnekleri verilebilir. Bir kelimeyi tek tek harfler olarak değil, kelimenin anlamı olarak algılıyoruz. Ya da bir resim yaptığımızda bir ev çizdiğimizi tahayyül edelim. Tek tek çizgiler görmektense orada bir ev şekli görmeye başlıyoruz.
Yani Gestalt'ın da aslında ana mantığı nasıl algıladığımız ve bütünü bütün olarak algılamak gerektiği. Yani bir kişinin düşünceleri, duyguları, bedeni ayrı ayrı değil, bir bütün olarak çevrenin ve ortamın da içinde bir bütün olarak ele alınması gerektiği. Ve sağlıklı bir bireyin sorumluluklarını üstlenebileceğini ifade eder Gestalt. İşte çevreye, diğerlerine, şartlara atıf yapmaktansa o davranışın ve kararın sorumluluğunu üstlenir. Eğer üstlenemiyor ise, atfı diğerlerine, yani diğer o minik minik parçalara yapıyor ise orada bir sağlıksız sonuç doğabilir ve bunu çalışmak önemlidir. Burada da hemen Gestalt der ki, yani şu varsayıma inanır, birey ihtiyaçlarının farkındadır ve ihtiyaçlarını karşılamak için sorumluluk almaya yatkındır. Sorumluluk alır, o adımları atar. Buna dayalı bir çerçeve bu açıdan da aslında çok kıymetli. Totalde 5 tane terapi ekolünden bahsettik. Günümüzde terapistler, psikologlar, uygulayıcılar bu ekollerin tek bir tanesini uygulamak, tek bir tanesinde hakimiyet sağlamak yerine daha eklektik bir yaklaşımı benimseyebiliyorlar. Yani bilişsel davranışçı terapi ekolünde çalışan biri danışan seansı rüyasını getirmek istediğinde hayır ben bunu çalışmıyorum, o benim alanım değil demez. Ve fakat ekollerin o getirilen veriye, deneyime bakış açıları değişebilir ve genelde birbirlerinden etkilenip birbirlerinin tekniklerini kullanma eğilimi de gösterebilirler. Bugün 5 tane terapi ekolünü işledik ve her zaman danışan ve terapist arasındaki, psikolog arasındaki terapötik alyansın o güvenli bağın en etkili faktörlerden biri olduğuna değinmek önemli olabilir. Görüşmek üzere.